Bir kere baksaydım kapıdan.
Kızım kapıda zaten görmüşsün. Yetmemiş bir de gitmişsin sarılmışsın.
Dayanamadım, dayanamadım. Bir, bir kerecik göreyim lütfen. Bir ya, bir kere.
Kızım ya biri görürse? Bak Okan haklı. Tehlikeli hareketler yapmamak lazım. Hadi gel dışarı çıkalım. Hem okula uğrarız. Bayağıdır boşladık ya.
Yarın söz uğrarız. Bak bir kere göreyim. Yarın söz uğrarız. Hadi.
Ya sanki yok desem dinleyeceksin ya. Tam yürü. İki dakika bak kapıdan. Ben koridorda beklerim.
Canımsın. Yürü.
Daha ne kadar izleyeceksin beni?
Ee, ben iyi misin diye bakmak istedim.
Sana bir şey olacak diye gerçekten çok korktum.
Neden? Hani ölsem ağlamazdın?
Pişman olacağım şeyler söylemişim. Çorbana dokunmamışsın hiç. Soğumuştur o. Ben onu götüreyim.
Şaka mı? Ne yapıyorsun?
İyi olmanı istiyorum.
Sen benim ilacım değilsin artık. Tam tersi zehirliyorsun beni.
Hayır.
Pişman olduğunu da düşünmüyorum. Acımasızca oynuyorsun şu anda benimle. Yapma. Ben yoğun bakımdayken gittin abimle evlendin.
Yaman.
Bak, bunu söylemek ruhuma o kadar ağır geliyor ki. Abim. Bak abim diyorum. Bin kere söyledim sana, dinletemedim. Git Feraye. Gerçekten git.
Ben seni merak ettim. İyi misin diye bakmak istedim. Huzursuzluk vermek istememiştim.
Öyle mi? Ne kadar hoş, ne kadar naif duygular bunlar. Kaçıncı cehennem durağındayız şu an Feraye? Arkadaş mı olalım? Susmasana. Hangi duraktayız söyle. Ne yapmaya çalışıyorsun? Normalleşmeye mi? Neden üzülüyorsun?
Çünkü ben de hiç iyi değilim.